Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me
Arkadaşlar ben Emrecan ve bugün arkadaşlar El Pesico iki bin yirmi dört'ün yeni bölümü karşınızdayız abi, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün bugün ben ortaya kakaletimi koyuyorum hemen.
Arkadaşlar. Bu bebe yine hüngür hüngür ağladı. Ben yüz iki Nedved koyuyorum bin beş yüz liralık, adam kakamalını koyuyor.
Onu sileceğim. Onu sileceğim. Bugün Nedved'ini sileceğiz arkadaşlar.
Hayır sen niye böyle korkuyorsun ki?
Ben ben yüz iki kakaletimi koyuyorum.
Niye iyi bir...
Ümidi de yüz iki Nedved'ini koyuyor.
Yıllardır aynısı. Hep daha düşük, daha ezik birini koyuyor.
Kabul et. Kaka, Kaka Nedved'den yemin ederim on bin kat daha iyidir.
Ya bir kes sesini.
Allah yorumlar yorumlara yazın arkadaşlar.
Yorumlara yazsınlar lan.
Delikanlı olarak yazın ama.
yüz, hayır ama bak yüz iki benim Nedved kartımı, senin kaka kartın mı?
Tamam hadi bak, delikanlı olarak yazın yorumlara, taraf tutmadan.
Kaka'ya elli yıl önceki haliyle bakmasınlar.
Ümit abi, Ümit abi bu videoya yetmiş beş bin beğeni gelirse bir günde ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Tam seksen bin kere Ümidi diyorum videoyu kapat canlı yayında.
Tamam gençler, gerekeni yapın. yetmiş beş bin like.
seksen bin kere bak, yetmiş beş bin like gelirse iki gün içerisinde tam seksen bin kere canlı yayında Ümidi diyorum arkadaşlar. Nasıl bu?
Gençler ya like'ları yorumlara.
Yani alt tarafı herkes bir like atacak.
Yorumlara herkes Emrecan yürekli ol, iyi oyuncu sil yazsın.
Herkes yorumlarda kaka büyüktür Nedved, kaka büyüktür şap şap city yazsın. Hadi kadromuzu görelim. Burası yüzüncü yılın şampiyonun kadrosu. Burası da rakibimizin kadrosu. Şimdi maça. Ve Ankara. Arkadaşlar şimdi modum yok, çok sinirliyim kamera arkası. Ümit abi çok sinirlendim de o yüzden Ankara'yla arası diyesim yok. <laughs> Benim şu an maça başlamadan tüm modumu aldı.
Gel lan buraya. Sen kimsin?
Tüm modumu aldığı için. Arkadaşlar ben yüzüncü yılın şampiyonu benim diyorum. Bu yıl olacak kişi şampiyon diyor adam ya.
Tamam. Tamam Emrecan, yüzüncü yılın şampiyonu sensin abim. Her şey sensin.
Eyvallah abim.
Tamam mı?
Eyvallah. Aa, kırmızı mı?
Şimdi pasımızı verdik. Morata. Gelin lan bebeler diyor. Bıraktı. yüz beş Messi!
Messi.
Atamayacaksan ne iş arıyorsun lan?
Bak bir daha Messi'ye laf atmayacaksın, tamam mı?
Messi de seni de.
Ya bir moral bozma, bir oyna ya. Bir oyna şu oyunu bir.
Messi, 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 Messi. Hocam penaltı.
Hadi başka parkta oyna hadi.
Ver topu geri. Ve şunu da ye kafana.
Bak bu kim?
Ya sen bunu atamayacaksan neren yüz beş?
Gel. Gel gel.
Sana çok güzel bir teklifim var.
Söyle.
Canlı yayında, senin kanalında canlı yayında Sanchez'inle Martinez'in benim tüm Rüya on birime karşı yen hepsini siliyorum.
Tamam. Tamam. Ben sana daha güzel bir teklifim var.
Tamam.
Şu golü bir atayım. Canlı yayında, tamam mı?
Tamam.
Canlı yayında
Tamam.
Kim yapıyoruz biliyor musun? Kimdi ya bir dakika, seninle bir önemli maçımız vardı bizim.
Kimi?
Kimde kimdi o?
Şey, Vieira, Roberto Carlos versus.
Heh. Roberto Carlos versus Vieira.
Tamam.
Ya da Vieira versus Vieira.
Ben sana bütün on birimi veriyorum be.
Hiç fark etmez. Bunu canlı yayında yapacağız arkadaşlar. Bu gol bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz konuşurken yanlışlıkla falan gol, o kadar proyum, gol atıyorum. Çok güzel goller. Bu bir. Gel.
Beni oyaladın yine. Ama ben şimdi sana hemen bir kick-off boost yapayım da bir kendine gel.
Milattan önceki özellikleri mi söylüyorum bana şimdi? Ya ver şunu bir ya.
Bak böyle kick-off boost böyle yapılır abim.
Hangi hangi kick-off boost abi?
Şuradan da içeri doğru girilir. Bir pas verilir ve gol atılır. Hocam penaltı.
Hani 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 kick-off boost nerede? Messi, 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 Messi.
Roberto'ya bak, öldürmeye geliyor. Sen onu çok iyi tanırsın.
Hocam. Sert oynuyorlar hocam.
Michael Owen. Şimdi pasımızı verdik. Morata. O da bıraktı Messi.
Ver
Messi verdi pasını. Messi bir daha kaçtı ve gol. Hocam.
topa. Dünyanın dünyanın en iyi müdahalesi öğren.
Hocam gerekeni yap.
Tamam mı? Öğren.
Yok mu bir şey?
Öğren. Dünyanın en iyi müdahalesini öğrenmiş ol.
Ne?
Dünyanın en iyi müdahalesini öğrenmiş ol.
Ne?
Okey.
Ne?
Okey. Savunma böyle yapılır.
Şu gollerden golü ye. Pas geliyor.
Şimdi Kaka.
Bırak oğlum. Messi çek topu abim.
Mes, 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 mes.
Vermez. Pasımızı verdik. Bir daha Wan-Bissaka'yı gördük.
Mes, mes, mes.
Eğlenmiş pas yapıyorum. Kalenin içine kadar giriyorum. Messi bıraktı. Roberto Carlos. O da çekti topu. Bıraktı şimdi. Kendi maçında oğlum.
Bak attı mı kendi maçında? Kaleye bulsa yeterdi ya sanki. Ver şunu bir. Hocam ilk yarı biter.
Sen hocam.
bir sıfır bitiyor. Nedved'e bay bay demek için son kırk beş dakikaya geçiyoruz.
Kanka bir tane gol attı abi, inanamıyorum.
İnanamıyor musun abi ya?
Full ben oynadım ya.
İnanamıyor musun abim?
İstatistiklere bak, kes sesini.
Neden bakayım seslere, skora bakmak varken?
Oğlum gelin lan. Vieira. Kickoff nasıl yapılır?
Kaka nasıl yapılır hemen gösterelim.
Oyun cahillerine öğretelim.
Kaka Griezmann çok güzel kaçtı orada, bek kaleye döndük.
Dikme kardeşim artık be.
Ver şu topu lan.
Dikerek oyun mu oynanır ya?
Sanchez, Sanchez, Sanchez'im benim biricik sevgilim. Şimdi Griezmann da, Griezmann verdi orada Sanchez, çok güzel geliyoruz.
Ben şu topumu Griezmann.
Sanchez.
Ben de indim. Allah'ım. Git kumda oyna.
Kaka ne yapıyorsun abim? Vieira! Efsanemiz Vieira! Verme mi? Salak mısın Vieira ya?
Haydi beyler. Ölüm üçlüsü oyunda. Michael Owen, Michael Owen, Michael Owen. Geldi yine Michael Owen. Michael Owen.
Hadi git kumda. Arda Güler!
yetmiş Ne?
Arda Güler!
Pasımızı verdik Michael Owen. Michael Owen!
Babana saygı duyacaksın. O sizin babanız.
Orada aşağı atacak sandım ya.
Her maç çıktığı günden belli her maç bir gol atıyor.
Arkadaşlar aşağı atacak sandım.
Michael Owen.
Vieira.
Tanıyacaksın. Biat edeceksin. Saygı duyacaksın.
Ben Allah'tan başka kimseye biat etmem lan.
O zaman kırarım bacaklarını.
Griezmann, Griezmann. Sanchez ananı kumda. Barella verdi oradan Messi'ye. Şimdi beşe bir yine. Messi çalımını attı, Messi gidiyor. Messi, Messi verdi Arda'ya.
Kırarım bacakları.
Messi tekrardan Messi. Hocam. Hocam faul yok mu orada? Arda'yla pas niye verdim ya?
Ya ama burada burası ne ya o zaman? Sildiğin Roberto'nun kötü kartıyla Giol'e hazır mısın?
Sen buradan Allah Kur'an çarpsın yüz bin defa ümidi diyeceğim lan. Çok kötüsün Ümit abi. Ya zamanımı bununla şeyleri harcama ya. Hocam bitir ya. Bitir hocam.
Bitirme hocam. Bitirme hocam sakın. Tamam geçti geriye.
Hocam bitir.
Hocam sakın bitirme. Roberto.
Ve doksan dakika bitiyor. Kazanan iki puan alacak hadi.
Haydi beyler. Evimizde bu hafta çok kaybettik.
Ben sana evinde maç ve Kaka'nın maçını günahımı vermem.
Abi sus la.
Günahımı vermem lan ben bu maç sana.
Konuşmaya hakkın yok senin.
Barella. Barella. Barella.
Ver şu topu hemen.
Oğlum özürlü gibi pas vermeyin artık beyler.
Tamam. Ver lan topumu. Bak bir de yere at.
Arda. Arda. Arda.
Ver lan şu topu.
Hocam. Hocam bitirme.
Bitirme de gol atalım.
Taç.
Ya bir yüz beş Messi ömrümü yedin lan.
Evet. Bakalım.
Haydi beyler haydi.
Arkadaşlar değişikliklerimizi yaptık.
Vieira bıraktı.
Kendi güvenimize geldik.
Michael al abi onu.
Koçumuza konuştuk. Potansiyelimizi aldık. Moralimizi aldık. Ve maçımıza gel lan buraya.
Kırarım orada.
Hayırdır? Çok iyi bir yer erkekti.
Hadi beyler hadi beyler.
Tut onu erkek on bin lira.
Ben penaltı oynamam.
Penaltılardan Penaltılardan kazanırsam umurumda bile değil, sileceksin.
Penaltıyı hayatta silmem. bin liralık yüz iki Nedved'e yani orada. Oğlum.
Aa! Biraz işte. Sen çok kötüsün.
Ben sadece kareye bas, şuta basmam lazımdı.
Sanchez. Sen çok kötüsün, haberin yok abi. O.
Kes sesini. Koparırım bacaklarını it ya.
Buradan gol atarsan bana on bin defa al. Al. <laughs> Al o kırmızı. Ümit abi on bin defa emjan diyor mu?
Bak salağa bak. Hadi beyler çabuk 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 çabuk. Çabuk. Çabuk.
Ne oluyor abi? Ne gol mü atın?
Çabuk. Oha.
Bak görüyorsun değil mi nasıl kendini oynatıyor? <laughs> Arda. El var hocam.
Bebe.
Sakin ol, bir ara zaten alacaktın abim ya. Ver şunu bir ya.
Ver şunu. yüz beş Messi.
Gel gel gel.
yüz beş Messi. Bıraktı şimdi Erling. Erling de bıraktı Pavel Nedved. Onun pası şimdi Michael Owen.
Kaleyi bile bulmuyor şutlar ya. Dandik takımın dandik teknik direktörleri. Çok kötüsünüz ya.
Yo, sen yirmi ikide oldun. Biz de yirmi birde olduk.
Sanchez, Sanchez, sağ.
Ben
Hocam faul var ya.
ölmüş Sanchez ayısı. Bak.
Arda vurur oradan.
Hiçbir şey yok hocam.
Artı sıfır verdi hoca. Hocam bitirme onu. Evet arkadaşlar altın gol yapıyoruz ama Ümit abinin kırmızı kartı maalesef yüklendi geri. Yazıklar olsun. Sayıyor musun sen bunu?
Ağlama.
Ha on bir kişi çıktı karşı.
Zaten elim ayağım titriyor. David Villa Salah'ın yüzünden buralara geldik. Beyler bir tık öne.
Abicim bence ver o topu sen bana bir.
Direkt atıp bitiriyoruz.
Sanchez. Sanchez.
Ver lan.
Çok güzel çalımlar bunlar. Sanchez. Hocam. Yıkılak mı yani faul olması için onu anlamıyorum. Ver lan şunu bir.
Hadi beyler Roberto. Roberto'dan bir çalım Vieira'ya. Roberto. Roberto.
Aman.
Roberto. Roberto. Hocam.
Kaka Leite.
Vieira.
Amanın.
Pavel Nedved. Verdi pas.
Barella tut şunu.
Neymar. Neymar. Hocam. İşte bu. Başlığa yazıyor mu? Altın gol frik, altın frikik.
Kaleciyle atarsan yazıyorum.
Altın frikik.
Kaleciyle atarsan yazıyorum.
Hayır, kimi silecektim ben?
Nedved.
Nedved'le atacağım. Art bak çok kötü, yetmiş altı vuruyor. Hadi abim. Atıyoruz ve başlığa yazıyor. Ya da dur lan. Ben bu çehle yapacağım bu işi.
Bak işte ya, bak işte ya.
Yazacaksın ve on bin defayı diyeceksin.
Oyuncu dikme yok mu?
Yok.
on bin defa mı diyeceğim?
Unutma bak diyeceksin.
Ay.
Ay.
Hadi Martinez gol at. yüz metre gol.
Ay.
Selamun aleyküm.
Eee, gol!
Oh! <laughs> Var ya böyle bir gol olsaydı zaten.
Öyle değil, değil.
Böyle bir gol olsaydı zaten. Böyle bir gol olsaydı.
Tam bir altın gol olurdu.
Instagram'a ben de atardım.
Roberto, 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 Roberto!
Ha! Ne yapıyorsun lan Martinez?
Eli kırıldı lan.
Ama <laughs> eli, eli acıdı harbi la. Griezmann.
Oğlum adamın Roberto yüzünden eli kırıldı lan.
Griezmann. Kaka. Griezmann'ı gördük orada tekrar. Griezmann. Griezmann mükemmel silişler bunlar.
Ay vuruyorum.
Griezmann. Griezmann gördü arkayı. Messi. Hocam.
Ne var?
Ne oldu?
Offside.
Nasıl offside?
Offside faul yokmuş.
Ya bu nasıl offside? Yani bu UEFA verilerinizi
Şurayı gördüm.
Gel.
Vieira. Vieira. Vieira'dan bir çalım.
Griezmann hala da.
Nedved bıraktı. Neymar hop dedi Neymar. Cup dedi Neymar hocam.
Barella. Hocam faul ver ya, alışırsın. Hocam.
Pavel Nedved bıraktı şimdi Roberto. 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 Roberto.
Kaka, Kaka, Sanchez'e gör işte bu.
Bırak da bir.
Sanchez atan kazanıyor. Verdi Griezmann'a. Griezmann verdi Messi'ye. Messi. Gol be!
Altın gole yakışır bir gol. Alexis Sanchez ben varım diyor ben. Herkes üstüne, yedek kulübesi, teknik heyet, taraftarlar. Öldü öldü, kalkın lan. Kalkın. Kalkın üstünden. Sanchez simiz atıyor. Şaplak yıkılıyor. Orada Griezmann tekrar verdik. Orada Messi mükemmel kaldırdı. Sanchez kapattığı köşeden. Herkes haddini bilecek. Okey. Herkes hak ettiğini yaşar bu hayatta. Ve zorlu altın gol bitiyor arkadaşlar. Kazanıyoruz ama bir puanımız aldık, hiç umurumuzda değil. Kakamız silinmiyor. Nedved siliniyor. Şimdi Ümidi bir şey diyor musun? Siliyor arkadaşlar. Nedved'i silinen geliyor. Like attık, çıkalım ve bay bay. Niye konuşmuyorsun abim? Konuşmuyor. Bak buraya da koyalım. Konuşmadı. Tipi belli. Tipinden de şuraya öyle. Bay bay.